Duydum ki sefere çıkmayı kuruyormuşsun. Etme. Bir başkasını sevmeye, bir başkasını dost edinmeye niyetlenmişsin. Yapma. Yapma. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Çalma bizden bilgi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay! Felek harap olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öylesine ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme.
İkinci bir şans kazanmak kızım, İlk şansı kaybetmek demektir. Bize de öyle oldu. Öyle bir şey oldu ki çocuk, dostu düşmanı bir kenara fırlattı. Ben de o zaman öğrendim. İkinci hayat kızım, İlkinde iyi ihanete uğramak değil, İlkine ihanet etmekmiş. Herkes ikinci bir şanstan bahseder ama kimse kötülüğe çıkan kapıdan, kimse kötülüğe çıkan kapıdan ilk defa nasıl girmiş hatırlamak istemez. İlk hayatla ikinci arasında bir ömür vardır. Bir, bir şey bitmez. Her şey değişir. İlk hayatla ikinci arasında bir şey vardır. Hiçbir şey bitmez. Her şey değişir. Değişir.